Herkese merhaba. Bugün tatlı maya kuruyoruz birlikte. Bunun için böyle nohutlarımı aldım. Şöyle buzdolabı poşeti arasına koydum ve üzerlerine sert bir şeyle vurdum ve biraz parçaladım nohutlarımı. Daha sonra böyle bir kavanozun içine aldım. Ne güzel koksun diye defne yaprağı atıyorum. Defne yaprağını kurularınızın içine de koyabilirsiniz. Çünkü antibakteriyel özellik taşır. Şimdi içerisine bir kaşık unumu ilave ediyorum ve ılık su döküyorum. Şöyle tahta bir kaşıkla karıştırıyorum. Biraz daha su ekledim. Evet, bu şekilde mayam nohutlar sayesinde mayalanacak. Bunun için şimdi ağzını kapatıp onu güzelce sarıp sarmalayacağım. <clears throat> Ve arada kontrol edeceğim. Üstüne göz göz mayalanma başladıktan sonra biraz daha un ilave edeceğim. Evet, bir gün sonra mayamın son durumunu gösteriyorum. Bakın, göz göz oldu ve mayalandı. Ne yaptım? Dünden beri arada bir kaşık un koydum, bir kaşık su koydum, karıştırdım. Daha sonra içindeki defne yapraklarını ve nohutu alarak bu kavanoza aldım. Tekrar un ekledim. Eklediğim un kadar da su ekledim. Ve işte mayalanma başladı. Biraz daha besleyeceğim. Ondan sonra ekmek yapmaya hazır hale gelecek. Bakın, dipten baloncuklar gözüküyor.
Bugün de besleyip yarın ekmeğimi yapabilirim. Evet, akşam mayamı beslemiştim. Bir bardak un, bir bardak suyla bakalım şimdi ne oldu. Bayağı güzel kabarmış, mayalanmış. Artık ekmek yoğurmaya hazır. Evet, burada yarım kilo unum var. Yarısını tam buğday, yarısını normal un kullandım. Burada da 350 gram suyum var. Mayamla ikisini suyu karıştırdım. Şimdi ekmeğimi yoğuracağım. Evet, ekmeğimi yoğurdum. Şimdi üzerini örteceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık bir saat pişirdiğim tatlı maya ekmeğim çok güzel kabardı. Yumuşaklığı da çok güzel. Harika bir ekmek oldu. Sıfırdan kurduğumuz mayayla siz de böyle güzel bir tatlı maya ekmeği yapmak isterseniz videomu izleyin. Tarifimi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.